Elektriğin elektronların akımı olduğunu öğrenmiştik. Örnek devremizde güç kaynağı olarak kullandığımız pil, yüklü parçacıkların devre üzerinde akmasını sağlayan bir güç oluşturur. Böylece devreyi oluşturan iletkenler üzerinde bu yüklü parçacıklar akmaya başlarlar. Bir devre üzerinde bir saniyede akmakta olan yüklü parçacık miktarına akım adı verilir. Elektrik akım birimi amperdir ve A kısaltmasıyla gösterilir. Bu isim elektromanyetizmayı ilk bulan kişilerden olan Fransız fizikçi ve matematikçi André Marie Ampere'e ithafen verilmiştir. Yüklü parçacıklar devre üzerinde akarken devreye bağlı yükün bir ucundan diğerine doğru akarlar. Çünkü devreye bağlı olan güç kaynağı yükün bir ucuyla diğeri arasında bir potansiyel enerji farkı oluşturur. Bu potansiyel enerji farkına ise voltaj adı verilir. Elektrik potansiyel enerji birimi volttur ve V kısaltmasıyla gösterilir. İngiliz Kraliyet Cemiyeti bin sekiz yüz seksen bir yılında Alessandro Volta'nın ismine ithafen bu birime volt ismini vermiştir. Yüklü parçacıklar yükün bir ucundan diğer ucuna geçerken yük bu parçacıkların sahip oldukları potansiyel enerjiyi farklı bir enerji formuna dönüştürür. Bu örnekte yük bir lamba olduğundan yüklü parçacıkların sahip olduğu enerjiyi ısı ve ışığa çevirir. Devredeki güç kaynağı olan pil, içerisinde depolanan enerji tükendiğinde pil artık bu devreye sağlamakta olduğu potansiyel enerjiyi yani voltajı sağlayamaz. Elektrik devrelerinde kullanılan bütün maddeler özelliklerine bağlı olarak üzerlerinden akan elektrik akımına direnç gösterirler. Bir elektrik devresindeki akımın serbest elektronların akışıyla oluştuğunu öğrenmiştik. Bu elektronlar iletken üzerinde hareket ederken karşılarına çıkan pozitif iyonlarla çarpışırlar ve elektronların akış hızı düşer. Bu şekilde bu iletken elektrik akımına bir direnç göstermiş olur. Direnç elektronikte ohm birimiyle ifade edilir ve Yunanca omega sembolüyle gösterilir.